Ülkemizde yılda ortalama iki bin altı yüz adet orman yangını meydana geldiği görülmektedir. Aynı istatistikler bize, bizlere çıkan yangınların sayısal olarak yüzde seksen yedisinin insan kaynaklı, geriye kalan yüzde on üçünün ise doğal kaynaklı olarak yangınların meydana geldiğini göstermektedir. Ormanlarımızdaki yangın yükünü azaltacak ve yeşil vatanımızı orman yangınlarına karşı korumuş olacağız. Bizim e, bu törenimiz, e, etkinliğimiz tüm Türkiye'de şu anda aynı e, anda seksen birimizde yapılmaktadır. Bizim buradaki e, etkinliğimizde de bu orman yolunda yaklaşık iki buçuk kilometre birlikte yürüyeceğiz. Yangınlarının hassas bir dönem içerisine girmek üzereyiz şu anda. Bakanlığımızın e, emirleriyle de tüm Türkiye'de seksen bir ilimizde şu anda Orman Benim kampanyasını yapıyoruz. Buradaki maksadımız yangın sezonu öncesi yangınlarla alakalı vatandaşlarımıza, öğrencilerimize farkındalık oluşturmak. Bugün de Kahramanmaraş ilimizde yürüyüşümüzü tamamladık. Orman yolunda yaklaşık üç buçuk kilometre yürüdük ve yol güzergahında e, bulunan yanıcı orman yangınına sebep olacak maddeleri topladık. Ben katılan e, Sayın Valimize, Vekilimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, il protokolümüze, öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, çocukluğumuzun bir türküsü vardı, bize öğretirlerdi okulda. Kestane, gürgen, palamut, altı yaprak üstü bulut. Gel sen burada derdi unut, orman ne güzel ne güzel. Bugün de Orman Bölge Müdürlüğümüzün düzenlediği çok güzel bir etkinlikte çocuklarımızla birlikteyiz. Gençlerimizle, üniversiteden arkadaşlarla birlikteyiz. Orman yangınlarındaki or-, yangına neden olan atıklarla toplamayla ilgilendik. Şehrin bütün bürokrasisi buradaydı, çocuklarımız buradaydı, gençlerimiz buradaydı. Bu çerçevede çok güzel bir program oldu. Düzenleyenleri tebrik ediyorum. Bu programların sık sık yapılması ormanlarımızın korunması açısından faydalı olacaktır. Kahramanmaraş orman kentidir ve bu ormanı da inşallah güzel bir şekilde koruyacağız. Gelecek nesillere güzel bir miras bırakacağız.